Biz Nizam Pide'yiz. Nizam Pide, Nizam Sütlaçız. Biz Türkiye'nin ilk tescilli pidecisiyiz. Pandemi olayından sonra evlere, iş yerlerine inanılmaz bir servis artışı oldu. Biz buna diğer motorlarla başladık. Çok deneyimli değildik. Başarılı olamadık. Ama sonra Honda Dio'ya döndük. Honda Dio'dan aldığımız randımanı hiçbir motosikletten alamadık. Yani ara sokaklarda, sarsılan yollarda bizim paketlerimizi en iyi şekilde korudu ve müşterinin dönüşü bize çok keyifli oluyor. Kuryeniz geldi, bize ürününüzü çok düzgün getirdi. Sizin dükkanınızda yemiş gibi kendimizi hissettik diyor. Honda Dio da bu konuda bizi mutlu ediyor. Kuryelerimizin bize söylediğini biliyoruz. Güvenli, freni aniden basmaları gerektiği zaman motorlarına güveniyorlar. Ve bizim için de kuryemiz önemli. Onları da korumak zorundayız. Burası dördüncü şubemiz. 4 tane yerimiz var. Hepsinde Honda Dio kullanıyoruz. Servisi çok güzel. Bir an önce motorumuzu tamirini yapıp bize gönderiyorlar. Honda Dio bize sıfır masrafla geliyor. Bu özelliklerinin dışında bir de yakıt özelliği var. Deposunu dolduruyoruz. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Hiçbir şey görmüyoruz. Yani tasarruf açısından inanılmaz bize faydası var. İçerideki dükkanla dışarıdaki Honda'nın hiç farkı kalmadı. Bizim artık iş ortağımız oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.